3'te 3 gol challenge yapıyoruz. Bugün kalecilik baya... At.
Murat ayakta. Murat Allah çarpsın.
Ya bu kaleci. Ya Murat abi.
Yeah!
Gol mü?
Getir topları, getir topları. Oğlum ısınmaydı o.
Ya salak. Duvarda mı?
Ay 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 ne diyorsun ya? Zımba diyor ya, zımba.
Arkadaşlar ben de ısınma...
Öyle tutma ben yavrum ya.
Ne? Vamos! İlk 3'te 3'ümü attım. Yememe serisi geliyor. Ya. Yani şimdi bir tane gol yedik hocam ama bunun devamında daha gol yemem. Basit toplar. Bak tuttuk. Bunlar basit. Çok basit hocam. Her zamanki gibi. Bunu da tutarız. Hani ama gerçekten çok kötü yedik ya. Neyse Berkan toplar yine dışarıda. Şaşırtıyor mu? Şaşırtmıyor bizi. Yine şaşırtmıyor. Yine şaşırtmıyor. 2'de 2 dışarı. 3'te 3 dışarı be. Ayak gibi ayak ya. Bak şimdi başlıyoruz. Evet. Kolay toptu. Easy peasy lemon squeezy hocam. Bu da of müthiş top ya var ya. Bak bu güzel güzel kurtarış hocam. Tebrik ediyorum Hayri be. Ulan Hayri var ya. Buradan iyi short videosu çıkar bu arada. Hop nasıl tutuyorum yine ulan var ya. Profesyonellik kelimelerle yazılsa Hayri diye okunur. Bu da gol değil hocam. Gol değil arkadaşlar, o değil. Orada bak seviniyorum zaten bak gol değil diye. Bak bu da gol değil. Oğlum şaşırtıyorlar mı? Şaşırtmıyorlar. Abanın anca hocam. Abanınca da gol olur belki. Hop lan düştük yere. Bu arada götüm çok acıdı. Zaten şimdi anlarsınız bak hafif bir okşamam lazım. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi hop yine tutarız. Basit toplar. Hocam biraz zorlayın be abi. Baksana şuna, klasik Neuer taklitleri falan filan. Bir şımardık burada. Bayağı bir şımardım, atamıyorlar bak. Atılan toplara bak. Hepsi dışarıda, hepsi hepsi. Bu kadar basit top atarsanız ama ben nasıl video çıkaracağım hocam buradan ya. Bakar mısınız attıkları şu top arkadaşlar ya. Ben bu kadar basit toplar görmedim ya. Bak bak. Yine bir basit top. Evet. Yani bu arada avucumun içi bayağı acıdı bu videodan sonra. Ay, herhalde gol yedim lan. Neyse bilmiyorum, yemedim büyük bir ihtimal ama. Evet yine klasik tutuşlar. Beni zorlayamıyorlar arkadaşlar. Evet yine top dışarıda. 3'te 3 hocam, top dışarıda.
Bu arada şimdi bir düşündüm de yani iyi kalecilik yapmıyor. Ya bu ne hocam? Bu arada eldiven hakikaten çok kaydırıyormuş topu. Onu görünce fark ettim. Basit basit. Zorlaştır biraz Berk. Zorlaştır be. Aha geldi bak bak. Şimdi aha yedik golü. Ananı avradı. Ne derdi yedik artık. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Bu da gol değil bu. Diğeri goldü büyük bir ihtimal ama bu değil. Çünkü direkt yok arkadaşlar. Yani bir tane direkt sponsorlu alırsak müthiş olur bence. Yine basit toplar. Klasik Neuer kurtarışı. Hadi bu da basit. Yani yine dışarıda. Şaşırttı mı? Şaşırtmadı.
Mal.
Bak.
Zekalı. Lan Murat'ın ailesi geliyor.
Murat'ın şutlarını ancak Neuer ama.
Yanlış yaptın oğlum. Kalecinin üstüne doğru atsaydı.
Kaydı onu. At havadan zıplayacağım. Ya götüm gözüküyor.
Sırf var ya zıplamak için geliyor.
Ya kanka şu tarafları oyna.
Recep'i de çağırsaydık.
Kilodunu Kilodunu.
Ha?
Orayı koymaz.
Tamam bu da şey. Oğlum sen tek köşeyi kapatıyorsun. Nereye atacağım benim sana.
Kötü düşüyorum ha.
Recep çağırsana.
Müslüm maç.
Ya. Oğlum şey mi ekledik biz ha?
Berk.
Amına koyayım rastgele ya.
Berk stop.
Abi.
Kaleci ya.